Herkese merhaba, selamünaleyküm. <laughs> Uzun bir aradan sonra yine ben. Şimdi ben toplulukta bir yazı yazmıştım. Dedim ki ben altı ay boyunca sınava çalışma sürecine gireceğim. Bu yüzden video gelmeyecek. Sonra pişman oldum. Dedim ki evet Elif, senin telefonun yok şu anda. Evet, doğru duydunuz. Telefon kullanmıyorum. altı ay boyunca telefon kullanmayacağım. Anneme verdim. Ee, ve o yüzden video atamam diye düşündüm ama sonra baktım, denedim. Ee, benim YouTube hesabım, işte kullanıcı adım ve Google işte neydi? Hmm, E-posta ve şifreye girince YouTube hesabım annemin telefonuna geldi ve şu anda da annemin telefonundan çekiyorum. Ee, bu yüzden kamera kötü çıkmış olabilir. Ee, onun kusuruna bakmayın. Şimdi şöyle bir şey oldu. Birkaç gün önce sabah sabah namazına kalktım, uyandım. Ondan sonra bir baktım telefonum masanın üzerindeydi. Telefonum yok. <laughs> Ondan sonra annem dedi ki, ben de böyle yarı uykuluyum böyle. Namazımı kılmışım. Annem dedi ki hani e, ben senin telefonunu ve kardeşinin telefonunu altı ay vermeyeceğim. <laughs> Dedim ki anne altı ay mı dedim, şaka yapıyor falan diye düşündüm. Ondan sonra <laughs> birazcık heyecan yaptım. Yani her kamera karşısına geçtiğimde sanki ilk defa geçiyormuş gibi heyecan yapıyorum. Neyse. Ondan sonra e, uyudum bir şey olmamış gibi. <clears throat> Ondan sonra uyandım. Kahvaltı zamanı annemle konuşuyoruz falan. Annem dedi ki sen dedi derslerine odaklanmıyorsun Elif Nur. Hani e, o yüzden dedi sınava kadar altı ay senin telefonunu vermeyeceğim. Kardeşin de dedi Kur'an-ı Kerim okumuyor. <laughs> O yüzden ona telefonunu vermeyeceğim. Ama tabii ki kardeşim şu anda gayet telefonunu kullanabiliyor ama çünkü ben kendi telefonumu annemin dediğini e, dediği kafama yattı, isteyerek verdim. Hani annem almış oldu evet ama ben sonra Elif Nur yazısı. <laughs> Ben sonra isteyerek verdim. Dedim ki anne dedim çok mantıklı. Anneme dedim ki peki dedim ben hangi neyden ders çalışacağım ben? Çünkü benim bilgisayarım yok. Bilgisayarım yok. Tabletim yok. Ondan sonra annem de dedi ki benim telefonumdan çalışırsın. Dedim tamam eyvallah mantıklı. Bugün de çalışmada ilk günüm dört Aralık e, Perşembe. Ve ben böyle video çekmeye karar verdim. Bunları anlatacağım. Ee, daha anlatacak bir şey <laughs> gelmiyor aklıma ama videonun bu kadar kısa da olmasını istemiyorum. Çünkü bu kadar kısa olursa shorts videosu olacak. Başka şeylerden daha bahsedebilirim diye düşünüyorum. Ee, videomun başlığı e, altı ay boyunca telefonu bırakıp ders çalışıyorum. Ay, çok uzun oldu. altı ay boyunca telefonsuz yaşamak. Bence mantıklı.
Çünkü daha önce hiç bu kadar uzun süre telefonumdan uzak kalmadım. En fazla birkaç gün kendime detoks falan yapmıştım. Bu sefer annemin bu yaptığı beni çok hem şaşırttı hem de hoşuma da gitti açıkçası. Şimdi başka şeylerden bahsedeyim. Ee, ben arkadaşlar kitap çok hızlı okurdum. Yani hatta övünmek gibi olsun. <laughs> E, Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nı iki günde bitirmiştim. Abartısız iki günde bitirmiştim lisede. Yani yemek yemiyordum, su içmiyordum. O kadar hızlı okuyordum ki iki günde bitirmiştim yani. Neyse, sonra ben e, liseden mezun olduktan sonra kitap okuma alışkanlığımı kaybettim. Odaklanma problemi yaşadım. Şimdi Yaşar Kemal'in İnce Mehmet kitabına başladım. Ablamda gördüm. E, bir, iki, üç ve dört kitabı var toplamda set olarak. Ben bunun birincisindeyim. iki yüzüncü sayfaya geldim ve muhteşem bir şekilde odaklanabiliyorum. E, bu sabah da hatta okudum biraz. Hani e, bu da benim hayatımda bir artı diyebiliriz. <laughs> Ondan sonra, ondan sonra yayınlara neden ara verdim? Arkadaşlar yayınlar e, çok güzeldi. Çocuklar e, çok tatlıydı. Abla ismimi oku diyenler. Ya da ne bileyim tanıdığım kişiler vardı moderatör olarak seçtiğim e, ve onlarla Instagram'dan iletişim kuruyorduk. Bu da çok güzeldi. Dostluk kuruyorduk. Bu da çok güzeldi. Eyvallah. Ama yayınlarda çok ahlaksızca şeyler yazanlar oluyor, oluyordu. Bunu çocuklara da açıklayamıyorum. Parkta mesela e, benim çocuk arkadaşlarım var bizim mahallemizde parkta. Abla abla sen neden yayınlara ara verdin? Neden yayınla yapmayacaksın artık? Yazdığın toplulukta yazdığın yazıyı gördüm abla. Neden işte e, böyle falan filan. Ondan sonra yani hani sebebini açıklayamıyorum çünkü küçükler, masumlar. O da o şekilde diyelim. Allah'ın izniyle <laughs> ben altı ay sonra bu videoyu açıp izlediğimde ben Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde psikoloji kazandım, başardım diyebilmek istiyorum. Ve başardım deyip onu videoya çekmek istiyorum. Hatta sonuçlarımı ekran karşısında bakıp size de söyleyebilirim kaç bine girdiğimi vesaire. Ya da yerleştirme sonuçlarımı. Bu arada kirpiklerim çok güzel görünüyor. <laughs> İşte kendimi övmem. Sabah sabah e, ders çalışacakken kendi videomu açıp izleyeyim dedim. Bu videonun böyle olacağını tahmin etmiyordum. Başlığında video. Aşırı enerjik, mutlu, aynı zamanda e, hayal kırıklıklarıyla dolu bir videoymuş. İzleyince fark ettim. otuz Aralık. Tam neredeyse bir sene önce.
Yani yirmi altı gün sonra bir sene size de olacak. Ee, <clears throat> onu izlerken dedim ki ben neden yeni bir video çekmiyorum? Çünkü dedim benim kanalım e, annemin telefonunda açıldı. O topluluktaki yazıyı da sileceğim büyük ihtimalle. Çünkü video geliyor. O şekilde arada e, video atmak istiyorum. Çünkü çok özleşmeyelim. E, ben de sizleri, sizlerin yorumlarını özlüyorum. Sizlerden de bana geri dönüş geliyor. Abla neden video atmıyorsun? İşte tabii ki bir iki kişi ol, olsa da olsun. Yeter ki hani geri dönüş olsun. O şekilde. O zaman e, videoyu yavaş yavaş kapatalım. Ben de dersime döneyim. E, program hazırladım bu arada. E, gösterebilir miyim bilmiyorum. Kamerayı ters çeviremiyorum şu an sanırsam. İşte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazar günü deneme günü olarak belirledim. Bu programı hala da doğru düzgün yapamadığım için artık annem de telefonumu saklamışken, başka beni oyalayacak bir şey yokken artık programa tamamen uymaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Günde üç ders ve iki gün üç ders, haftanın dört günü üç ders, iki günü iki ders ve bir günde deneme şeklinde ayarladım. O şekilde. Gözlüğümde takıp İnşallah videodan sonra başlıyorum diyorum. <clears throat> Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.